Eray Ege Tokgöz, sayısalda 150. oldum. TYT 240, dil 190. YKS sürecim 11. sınıftan önce hani yine böyle yazılı anlamda çalıştım. Üst düzey bir çalışmam olmadı. Zaten olimpiyat çalışıyordum. Derslerin üstüne o kadar düşmedim. Sonradan tamamladım. 11'in sonunda TYT netim 100-105 civarlarındaydı. O segmentten başladım yani. Sonra yazın 11'i hallettim. Yani 11'e çok önem verdim yazın. Yaz bitince olimpiyat çalıştım. Daha madalyam yoktu. Biraz ikisini karıştırdım o dönemde. Sonra ikinci dönem zaten okulda da konular bitti. Full deneme ağırlıklı gitti benim için. Biyolojide zorlandım ben bu süreçte. Zaten sayısalım görece iyiydi. Sayısal derken fizik, matematik. Biyolojide biraz zorlandım dediğim gibi. Hani böyle gün içinde düşündüğümde falan aa ben bu konuyu hatırlamıyorum dediğim zamanlar oluyordu. Ve hani onu açsam gidip mesela bir video izlesem veya kitap açsam okusam hani uzun sürecek o. Günün sonunda hani biraz da derece öğrencisi hedefim olduğu için vaktimi iyi değerlendirmem gerekiyordu. Ondan dolayı Pakodemy'deki kısa konu kartlarını kullandım. Sadece hani o istediğim şeyi bana veriyordu aslında. Diğer şeylere böyle kapılmadan vaktimi daha iyi harcayacak şekilde bana yardımcı oluyordu. Pakodemy'nin en beğendiğim özelliği, en çok kullandığım özelliği sonradan dersleri, konuları bitirdikten sonra KTT oluşturabilmemdi. Burada hangi yayınlardan ne kadar soru alacağımı seçebiliyordum. Soruların zorluğunu seçebiliyordum. Özellikle zor soruları çözmek istiyordum. Hani en azından kitaplarda gördüğüm kadar, karşılaştığım kadar kolay sorularla muhatap olmak istemiyordum. Sonuçta belli bir seviyeden sonra insana bir şey katmayabiliyor o tip sorular. Vizyonumu genişletebilecek zor sorular aradım ve Pakodemy çok yardımcı oldu bana bu konuda. Derece hedeflediğim için ve konunun temelini bildiğim için çoğu konuda konu testi oluştururken istediğim yayını seçme avantajı sağlıyordu bana Pakodemy. Belirli seviyenin altındaki soruları da hani şıp diye çözebiliyordum bazen. Bunu da Pakodemy benim için analiz ediyordu ve hani görece karşıma daha zor sorular çıkartıyordu bence. Hani onu orada hissediyordum. Benim seviyeme göre soru çıkarıyordu. Biraz daha benim için kolaylık oluyordu yani. Vizyonumu geliştirecek sorular görüyordum orada. İstediğim yayınlar, böyle arkadaşlarımdan duyduğum, onların önerdiği, kitaplarının da iyi olduğunu düşündüğüm yayınları seçiyordum. Ve hani günün sonunda onların kitaplarını <laughs> almama bile gerek kalmıyordu yani Pakodemy sayesinde. Kolay soruları biraz daha atlama taraftarıydım ben kendi özelimde. Biraz daha çok zor seviyesindeki <laughs> sorulara abanıyordum. Hani bakınca böyle acaba bu bana yeni bir şey öğretebilir mi dediğim sorulara yönelmek istiyordum. Bu konuda Pakodemy yardımcı oldu. Çıkmış ÖSYM soruları var Pakodemy'de. Bunları uygulama bize sağlıyordu. Ekstradan hani fazladan kaynak almama gerek kalmıyordu elimde. Bunları istersem çıkartabiliyordum, istersem online da çözebiliyordum. Bir sürü Yayın evinin soruları vardı. Bunları istediğim gibi kişiselleştirebiliyordum. İstemezsem hiç görmüyordum. İstersem hep görebiliyordum ya da hani biraz bundan çıksın, biraz bundan çıksın diye ayarlayabiliyordum. Bu hani soru yelpazesi açısından, yayınların sorulara bakış açısı olarak hani biraz daha kendi yelpazeni geniş tutmak açısından bu avantajlı oldu. Sürekli yanıma kitap almamak, istediğim yayını hani tek de telefondan ya da tabletten çözebilme avantajı. En beğendiğim özellik uygulamayı açtığımda çat diye liglerin çıkması. Başkalarıyla olan etkileşimimi karşı koyacak bir hırs değil bu. Kötü anlamda değil ama hani birinin arkasına kaldığımda kötü hissederim kendimi. Çalışmam boyunca hırslı bir <laughs> öğrenci olduğumu söyleyebilirim. Her şeyi gözler önüne seriyor. Ne yapmışsın, ne etmişsin, acaba yeterli çalışmış mısın, insanların önünde misin, arkasında mısın? Bu sıralamada yükselmek insana bazen moral, motivasyon verebiliyor. Bir bakıyorum mesela beklediğim sıralamanın altındayım. O zaman çalış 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 oluyor insan için biraz. Biraz kamçılıyor özellikle beni rekabet sevdiğimden dolayı. Üst sıralardaysam da hani bunu korumak adına biraz daha çalışmam gerekiyor. Rekabet sevdiğimden dolayı hani çok yardımcı oldu bana bu özelliği. Bu düelloların belli saatleri oluyor. Bu saatlerde işte öğrenciler eş zamanlı olarak soruları görüyor. İşte 7-10 soru arasında oluyor düellolar. Bunları çözüyor öğrenciler belli zaman dilimleri içerisinde ve günün sonunda belli bir sıralama elde ediliyor. Bu sıralamalarda da yukarıda olmak iyi hissettirdi benim için. Olmadığımda da hani ben ne yapıyorum, ne ediyorum bu konuda yardımcı oldu yani. Son bir ay her gün bir TYT bir AYT attım. Üstüne konu tekrar yaptım falan. Zaten hani son bir ay ama son bir ay yani. Onun dışında yani sosyal hayatımdan şey bırakmadı yani, çok da taviz vermedi aslında. Yani önceki yıllardan da biliyordum konuların birazını. Biraz sorgulatıyordu en azından beni. Hani biraz daha hırslandırdı, kamçıladı beni bu konuda Pakodemy. YKS 2026 tayfaya başarılar. Pakodemy'yi kullanın arkadaşlar.